Böleceğim. Heh. Baştan alabilir miyim? Şey.
Ha, okey.
Evet, her perşembe olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onur Bey. Merhaba, iyi yayınlar.
Merhabalar, teşekkürler. Ee, nasılsınız? Keyfiniz yerinde?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkürler. Ee, Bitcoin de gayet iyi. Çok, e, bir, birkaç gündür e, yükseliş halinde. Sizden bir e, Bitcoin'deki son durumu değerlendirmenizi rica edeceğim.
Tabii.
Daha sonra sohbetimize devam ederiz.
E, kripto para piyasasındaki yatırımcı arkadaşlarımız son bir aydır yüzü gülüyor. Biraz daha iyimser, biraz daha iyi günler geçiriyorlar. Ee, özellikle altmış üç bin e, sınırına yaklaştı. E, yüzde dört primli. Her gün böyle yüzde dört, yüzde beş, yüzde altılık primler, yüzde yedilik yükselişler olunca bu taraftaki artık ferahlama, rahatlama biraz daha yüzleri güldürdü. Umut verici oldu. Sevindirici bir şey tabii. E, ancak zaman zaman kar satışları, düzeltmeler mutlaka olacaktır. E, dolar karşısındaki bütün enstrümanlarda her şey normalleşirken e, kripto paralarda bir normalleşme emaresi yoktu. Bu üzerindeki baskı halen devam ediyordu. Ama iki bin yirmi dört yılı girince burada tekrar ilk önce elli bin dolar seviyesi aşıldı. Sonra altmış bin dolar seviyesi açıldı vesaire. İyi bir tablo karşımıza çıktı. Ee, ben şahsen mesela geçen hafta bir düzeltme hareketi bekliyorum son iki haftadır. Ee, bir düzeltme hareketini yapmadan hızlı bir yükseliş var karşımızda. Ee, umut verici.
Düzeltmede nereye kadar bir çekilme bekleyebiliriz? Yani bu, mesela bu dönemde bir düzeltme gelirse.
Yani bu kar satışları mutlaka teknik olarak aşağıda ihlal edilen alanlar var. Yani buraların mutlaka dolması lazım ama artık bunu zamana mı yayarlar, artık bir haber akışı gelir frenler mi falan bakacağız. Ama aşağıda yine bir elli bin dolar gibi bir güçlü destek seviyesi var. Yani elli elli beş bin dolar aralığına sıkışmıştı. Şimdi elli beş altmış bin dolar, yani her hafta yeni bir bant aralığı belirliyor kendine. Ama o e, işte elli bin dolar civarındaki kırk sekiz elli iki bin dolar aralığındaki bir alanımız var. E, o alan daha kapanmadı. E, bakalım hangi bahaneyle kapanacak ama <coughs> genel trendin yukarı yönlü olması iyi. Yani o yeni bant aralığına yerleşmesi, yani düşün, çok kolay bir şey değil. Yani elli elli beş bin dolar aralığında bayağı oyalandı. elli beş bin altmış bin dolar aralığı derken şimdi altmış altmış beş bin dolar aralığı. Böyle hızlı yükselişler <coughs> iyi. Yani kripto para yatırımcıları bayağı sevinçli.
Evet. Şeyin, Bitcoin'in tüm zamanlardaki en yüksek seviyesi de altmış sekiz bin yedi yüz seksen dokuz. Ee, ve şu an hani bütün piyasa aslında şunu konuşuyor. Yani Bitcoin yeni A T H yapacak mı? En yüksek seviyesine tekrar ulaşacak mı, ulaşmayacak mı? Ee, siz yakın zamanda, yani belki birkaç gün içinde e, böyle bir rekor bekliyor musunuz Bitcoin'den?
Olabilir, yani sürpriz yok. Yani kısa süreçte buraya geldik. Yani elli bin dolardan altmış bin dolar seviyesi üzerine geldik. Normal, bunlar kısa vadede artık e, piyasa belirledi kendini. <coughs> Bir şekilde trend yukarı gidiyor. Yani o seviyeler test edilirse de piyasa için sürpriz olmaz artık. Çünkü bir sonraki atakta tekrar yukarı yönlü hareketler bekleniyor olacak. Ama benim uyarım genelde şey, e, hani kar satışı mutlaka öyle böyle gelebilir. E, bu tarafta dikkat etmek gerekiyor.
Anladım. Genel anlamda hani orta vadede, hatta uzun vadede de yukarı yönlü bir eğilim görüyoruz.
Yani Onur Bey, yani bu iki bin yirmi dört yılında kripto para piyasasındaki yatırımcılarda pozitif bir beklenti var. Yani buradaki yatırımcılar halen beklemeye devam ediyor.
Peki, e, isterseniz bir altın ve dolar tarafına tabii ki değinelim. E, burada haftayı nasıl geçirdik ve sizin önümüzdeki e, bu haftanın geri kalanı için beklentileriniz nedir?
Evet. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin yüz altmış puan seviyesinde. Orada da yüzde bir bir prim var, yükseliş var. Ama burada da kar satışlarını ben beklemeye devam ediyorum. sekiz bin yedi yüz elli puan. Devamında sekiz bin dört yüz puan. Bunlar sürpriz değil, olabilir. Yine e, negatif yöndeki beklentim halen devam ediyor. Dolar biliyorsunuz böyle yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. <coughs> otuz bir lira yirmi bir kuruş seviyesinde. Burada e, Mart ayında beklediğimiz seviye otuz iki lira seviyesi. E, Mart ayında otuz iki lira seviyesinde otururuz. Orta ve uzun vadedeki beklentim değişmedi. Aynı diğer yayınlarımızda, sohbetlerimizde söylüyordum. kırk lira ve üzerindeki rakamlar beklemeye devam ediyorum. E, ons altın iki bin otuz altı dolar seviyesinde. Yatay, sakin, dar band aralığına sıkıştı. Yani e, iki bin, iki bin otuz sekiz bu band aralıklarında gezinmeye devam ediyor. E, Bitcoin yükselişine devam ettikçe ons altındaki baskılanma devam eder. E, ama benim geniş band aralığındaki odaklandığım seviye var. Aşağıda bin dokuz yüz elli, yukarıda iki bin elli. Bu band aralığına sıkıştı ve bu band aralığını takip etmeye devam ediyorum. Ee, özellikle altın ve Bitcoin arasındaki ilişkiye dikkat çekmek istiyorum. Buradaki ilişki, altın satanlar Bitcoin'e giriyor. Şimdi Bitcoin'e satanlar büyük ihtimalle altına giriş yapacak. Bu sefer de iki bin altmış dolar seviyesinin üzerinde zorlar ons altın. Beklentim bu yönde. Ee, işte piyasaların genel beklentisi e, özellikle emtialar tarafında pozitif beklentinin bu yıl devam edeceğine dair beklentisi var. Benim öngörüm de o şekilde. Gram altın iki bin yüz yirmi sekiz lira seviyesinde. Bu da Şubat ayının en yüksek seviyesi oldu. Her ay yeni bir rekor kırdığımız için Şubat ayının rekoru da iki bin yüz yirmi sekiz lira oldu. Mart ayında da iki bin yüz elli lira seviyesine hedefimde radarıma alacağım. Bu taraftaki yükseliş beklentimi halen devam ettiriyorum. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz kırk seviyesinde. Ee, burada da Euro dolar paritesinde orta ve uzun vadede bir on iki bir on beş beklentim halen masada kalmaya devam ettiği için Euro bana ucuz gelmeye devam ediyor. Ama E, genelde piyasalarda bir hikaye arayışı var Onur Bey. Yani piyasalar yeni bir fiyatlama yapmak istiyor. İster düşüş olsun, ister yükseliş olsun. Mesela Bitcoin'den örnek vereyim ben size. Bitcoin çok hızlı bir şekilde elli binden altmış üç bin dolara gitti. Ama aradaki hikayeye bakıyoruz. Neyin hikayesi var mesela? Neyin bahanesi var? Emin ol bir şeyin bahanesi yok. Yani bir hikaye oluşturamadan aslında bu yükseliş devam etti. Öncesinde bir hikaye oluşumu olsaydı daha sağlıklı, daha beklentiler gerçekleşebilirdi. Ama bu son yükselişi altmış üç bin dolar seviyesine kısa vadede hiç kimse beklemiyordu. Çünkü bir hikaye oluşumu olmadı orada. Peki,
Neredeyse rekoruna ulaştı yani.
evet yani ama hiç kimsenin beklemediği agresif yükselişler.
Neredeyse.
Tamam, elli bin, elli beş bin, elli sekiz bin buralar bekleniyordu. Yani bu pozitif beklenti devam ediyordu. Ama altmış bin üstü hiç kimse tarafından beklenmiyordu. Sürpriz bir yükseliş yaptı. <coughs> Özellikle hikaye oluşumuna baktığımız zaman da piyasalarda bir arayış var. Yani jeopolitik gerilim olabilir, yeni bir ekonomik kriz haberi olabilir vesaire ama bir ha-, hikaye oluşumu arayışında piyasa.
Ee, bir arkadaşımız, izleyici bir arkadaşımız altında gerileme olup olmayacağını ve bu miktardan alınıp alınmayacağını size sormuş. Ben bu soruyu şöyle sorayım size. Ee, gram altın tarafında e, mesela Bitcoin konuşurken ne dediniz? İşte bir düzeltme beklentiniz olduğunu söylediniz. Ee, benzer bir şey gram altın içinde geçerli mi? Ya da diğer varlıklar için?
Şimdi resmi kur tarafıyla fiziki tarafı birbirinden ayırt etmek lazım. Evet, ons altında ben tekrar destek seviyeleri bekliyorum ama gram altına çok yansımıyor. Yani dolar T L güç durduğu için gram altın çok fırsat vermeyebilir. E, orta ve uzun vadedeki beklentim üç bin lira seviyesi olduğu için bu seviyelerde bana alım fırsatı veriyor. Tabii zaman zaman bir gerileme teknik olarak olabilir ama şu andaki konjektürde e, gram altının iki bin yüz yirmi lira seviyesinin altına sarkma ihtimalini, yani iki bin yüz lira seviyesinin altına sarkma ihtimali biraz zayıflatıyor. E, Mart ayında beklentimi söyledim iki bin yüz elli lira. O yüzden e, benim alırım yani alırım, kafam rahat etsin. Yani e, yani şu anda risk, risk bayağı artmaya devam ediyor aylık bazda.
Alıcısını üzmez. Anladım. Ee, hocam son olarak şimdi tabii bu e, F E D toplantısına henüz zaman var. yirmi Mart'ta düzenlenecek.
Evet, evet.
E, F E D yetkilisi, F E D yetkililerinden yönetim kurulu üyesi Michelle Bowman bugün bir açıklama yaptı ve e, faiz oranlarının mevcut seviyelerde tutulmasının e, enflasyonun daha da düşmesine katkı sunacağını düşündüğünü söyledi. E, bu açıklamayla ilgili de sizden bir yorum rica edeyim. Ondan sonra da kapanışı yapalım.
Onur Bey, benim kişisel kanım şöyle, sözlü, sözlü yönlendirmeyle artık yılın son çeyreğine kadar durumu idare edecekler. Ee, ve yılın son çeyreğinde de artık yavaş yavaş indirebiliriz, piyasalarda fiyatlanabilir. Ve ben yıl bitmeden de Aralık ayında F E D'den bir faiz indirimi bekliyorum. Ee, ama daha önümüzde çok aylarca bu süreç olduğu için bakacağız önümüzdeki süreçlerde. Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da aynı taktiği uyguluyor. Yani güçlü söylemle piyasayı yönlendiren bir Merkez Bankası var karşımızda. Ama <clears throat> sonuca baktığımız zaman F E D başta olmak üzere bütün merkez bankaları artık faiz artımlarının sonuna geldi. Söylemle piyasaları baskılamaya, yönlendirmeye devam edecekler. Ama sonuç kısmına baktığımız zaman da bu yılın son çeyreğinde faiz indirimleri biraz daha kaçınılmaz gibi görüyor. Çünkü bayağı bir belirsizlikler var piyasalarda. Yani öngörünün her geçen gün azaldığı bir süreçten geçiyoruz. Bu da merkez bankalarının elini zorluyor. Her şeyin bir sonu var. İşte faiz artımlarının bir sonu geldi. İşte o güçlü söylemin de bir sonu mutlaka gelecek. Bu sefer de yeni hikaye piyasalarda yılın son çeyreğinde faiz indirimleri olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı İslam Bey?
Ben de teşekkür ediyorum. Özellikle e, borsadaki arkadaşlarımızın, kripto para piyasasındaki arkadaşlarımızın satışlara karşı dikkatli olması lazım. Teknik olarak satışlar mutlaka olabilir ki olmalı. Sağlıklı yükselişler için bunlar mutlaka olmalı. Ee, ve yeni bir hikaye oluşumu için de e, bu destek seviyelerine tekrar geri çekilmeli. Sağlıklı yükselişlerin devamı için. <coughs> Her geri çekilme orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Sizin de bir yolculuğunuz var galiba, havalimanındasınız.
Evet, evet.
İyi yolculuklar dileriz.
Bugün, bugün Antalya'da olacağım. Ee, yarın Gaziantep'te Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde olacağım. Ayın beşinde de Balıkesir Bandırma Üniversitesi'nde olacağım. Burada üniversitedeki arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz.
Evet, yoğun bir takviminiz var. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere o zaman.
Tabii ki memnuniyetle. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Siz de. Hoşça kalın. Sağ olun.
Bu haftada her perşembe olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le haftayı, Bitcoin'in yükselişini, altını, doları ve gündemi değerlendirdik. Önümüzdeki hafta yine Bitlo YouTube kanalında, e, buluşmak üzere. E, kanalımıza abone olursanız ve videoları beğenirseniz de, e, bu tür içeriklerin devamının gelmesine katkıda bulunursunuz. Hepiniz kendinize iyi bakın.